Herkese iyi çalışmalar. 2019 TYT sorularını çözmeyenler bu soruyu gördüğünde çok şaşırabilir. Gerçekten çok kolay bir soru. Bakalım soruya. Aşağıdaki şekilde birbirleriyle dik kesişen ve her bir kenarı doğrusal olan bir ana cadde ile bir ara sokak arasında kalan bahçede bulunan elma, armut ve ceviz ağaçlarının konumlarını belirten 3 nokta gösterilmiştir. Bakın şu 3 nokta ağaç belirtiyor. Burası da bahçemiz. Devam edelim bakalım. Bu bahçedeki ağaçlardan ana caddeye en yakın olanı elma, en uzak olanı ise armut ağacıdır. Bakın ana caddemiz burası. Şu dik uzaklıklara bakacağız. En yakında olan hangisi oluyor arkadaşlar? Şu nokta. Dolayısıyla burası elma ağacı olacak. Yani elma ağacımız burada. Sonra bakın şu mesafe mi daha kısa? Şu mesafe mi? Şu mesafe daha kısa olduğuna göre en uzaktaki ağacımız bu. Yani burada da armut ağacı olacak. Buna da ne kalıyor arkadaşlar? Ceviz ağacı kalıyor. Peki devam edelim. Buna göre ara sokağa en yakın olan ağaçtan en uzak olan ağaca doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ara sokak burası. Buraya göre bakacağız. Buraya göre bakarsak bakın şu dik uzaklıklara bakıyoruz. En yakında olan armut ağacı olur. Yazalım buraya armut. Sonra arkadaşlar bakın hangi mesafe daha kısa? Şu mesafe. Dolayısıyla elma ağacı gelir. Daha sonra da sona kalan ceviz ağacı olur. Dolayısıyla sıramız armut, elma, ceviz yani Bursa olur.